Sakın şimdi bana neden geldiğimi sormayın. Oğlumun ve gelinimin gülümsemesini görmeye geldim. Yıllar önce gördüğüm rüya bugün kanlı canlı karşımda duruyor.
Baba, gelerek ne kadar da iyi etmişsin. Şimdi gezimiz daha iyi geçecek. Baba nasılsın? Annem, Sachin nasıl? İyiler mi?
Ben gayet iyiyim kızım. Hepimiz iyiyiz. Siz ikiniz bizi hiç merak etmeyin. Hatta 4 günlüğüne burada olan hiçbir şeyi düşünmeyin. Güle güle gidin. Güle güle dönün. He? Ha, bak. Bir de bu arada şuna bakın. Bu oradaki tiyatro salonunun adresi. Benim orada çok anılarım var. Zaman bulursanız benim için gidip görün orayı.
Tamam, gideriz baba.
Tamam.
Puna yolcusu kalmasın. Puna otobüsü kalkıyor.
Manav, otobüsünüz geldi.
Puna yolcuları.
Hadi gidin. Hadi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.